15 Haziran 2021 Fadime Özkan, Star Gazetesi. NATO zirvesi ve Türkiye. NATO zirvesi hem Türkiye'nin Batı güvenlik sistemi içindeki tarihsel önemini teyit eden hem de Erdoğan liderliğindeki Türkiye'nin kendi menfaatlerini önceleyen ve bu yolda artık bölgesel bir güç olduğu gerçeğini kabul eden bir zirve olarak tarihe geçti. NATO'nun kendi gündem başlıkları dışında herkesin merakla takip ettiği en önemli görüşmeler Türkiye'nin merkezde olduğu görüşmelerdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan zirve boyunca Fransa Cumhurbaşkanı Macron, İspanya Başbakanı Sanchez, Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Macaristan Başbakanı Orban, Litvanya Cumhurbaşkanı Nauseda, Hollanda Başbakanı Rutte, Almanya Başbakanı Merkel, İngiltere Başbakanı Johnson ve Amerikan Başkanı Biden'la görüştü. Görüşmelerin tamamı verimli ve olumlu geçti. Erdoğan hem zirvede yaptığı konuşmada hem de ikili görüşmelerde PKK-YPG terör örgütüne verilen desteğin sonlandırılmasını, terörle mücadelede iyi terörist, kötü terörist ayrımı olamayacağını yüzlerine söyledi. Her zaman, her yerde, her durumda devletimizi ve milletimizi en güzel şekilde temsil eden, işte bu dedirten Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha dünya lideri olarak temayüz etti. 30 müttefik ülkenin liderinin ortak fotoğraf verdiği karede görüldüğü üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerikan Başkanı Biden'la beraber fotoğrafın merkezinde en öndeydi. Reuters ve AFP fena patladı. Ve beklenen oldu. Kendi ülke gündemlerini ve kendi liderlerini haber yapmak yerine sık sık Türkiye Cumhurbaşkanı'nı manşete çeken, kapak yapan ve Erdoğan'ın popülaritesi üzerinden tiraj almaya çalışan Batı medyası Brüksel'de de boy gösterdi. İçerideki şuursuz kötücül medya gibi Türkiye'nin güçlenmesinden rahatsız olarak Erdoğan'ı hedef alan ülkelerin devlet medyası bizzat operasyona girişti. İngiliz Reuters'la Fransız AFP selamlamak için ayağına gelen Biden'ı görünce ayağa kalkan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı sanki Biden'ın önünde eğilmiş, hatta elini öpmüş gibi göstermeye kalktılar. Bundan bile medet umdular. Dünyanın en eski haber ajanslarından olan ve haberciliğin kurallarını koyup kitabını yazan her iki ajans da çok fena patladı. İtibarları yerle yeksan oldu. Dünyanın gözü önünde canlı yayında gerçekleşen bir olayı manipüle edemezsiniz çünkü. Gerçek illa çıkar ortaya. Nitekim Anadolu Ajansı sadece fotoğraf olarak değil, geniş bir video çekimiyle gerçeği aktarırken AFP ve Reuters'ın algı operasyonunu da ortaya koydu. Böylelikle mevkidaşına belirgin şekilde saygı ve ilgi gösteren kişinin Erdoğan değil, Amerikan Başkanı Biden olduğu görünür oldu. Türkiye'de hasedinden çatlayan Oda TV, Cumhuriyet, Kronos gibi operasyonel medya için yalan ve manipülasyon vakayı adliye olduğundan üzerinde durmaya değmez. Erdoğan-Biden görüşmesi. Joe Biden, Amerikan Başkanı olarak ilk kez katıldığı NATO zirvesinde Erdoğan-Biden ikili görüşmesi zirvenin en önemli görüşmesi olarak kayda geçti.
Zirve öncesi yürütülen heyet çalışmalarının bir sonucu olarak liderler görüşmesinin olumlu başlıklarla gerçekleşmesi ve uzlaşılamayan konular yerine anlaşılan alanlarda işbirliğini artırma beklentisi vardı. Öyle de oldu. Basın karşısına daha önce çıkan Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmeyle ilgili verimli geçti dedi. Tarihi belli olmasa da yapımı tamamlandığında Türk Evi'nin açılışı için Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğinde kucaklaşmanın tamamlanacağını söyledi. Erdoğan'la görüşmesinde birçok konuda nasıl ilerleme kaydedeceklerini de ele aldıklarını aktaran Biden ise ekiplerimiz görüşmeye devam edecek. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında gerçek bir ilerleme kaydedeceğimize inanıyorum dedi. Asıl niteleme şuydu: Erdoğan'la pozitif ve verimli bir görüşme yaptık. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük gündemleri, ajandaları var. Büyük gündemler, ajandalar mı? Yüzlerine yüzlerine söylemiş. Anlıyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri'nin teröre verdiği desteği, YPG'nin PKK olduğunu, PKK'ya silah vererek DAEŞ'i yok edemeyeceğini, terörle mücadelede ikiyüzlülüğün olamayacağını, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye hava savunma sistemi vermediği için Rusya'dan S-400 alındığını, Türkiye'nin F-35'lerin üretimi ortağıyken üstelik uçakların parasını ödediği halde projeden haksız hukuksuz yere çıkarıldığını bir kez daha söylemiş Erdoğan. Yüzlerine yüzlerine söylemiş. Gerçi sahada alenen söylüyor zaten. 15 Temmuz'dan beri TSK dünyanın en aktif, en etkili ve sonuç alıcı ordularının başında geliyor.